Karşıyım ya.
Ya gel hoca lan sen de. Ay tamam lan bana ver. Gel atma lan bana para veriyorum kaçma. Ulan çırak.
Geceler.
Niyazi sen de biraz bizimle gel ya. Hey.
Allah!
Ya Allah Allah.
Çocuğu da çektin mi?
Onu İsmail Yeşilkaya'ya gönder ama.
Tuzluymuş lan bu. Söyle. Bunu söyle bu tuzlu.
Sırdaşım o.
Bir daha bu kadar tuz.
Tabii almayın lan bak çırak beğenmedim ha.
Ama sen tuzlu seviyorsun ya değil mi?
He?
Beğenmedim.
O dayı içiyorsun da.
Tuzlu seviyor ya.
Sen vuruyor. Demin vuruyordun.
Benim olan torun var ya.
Vurduk ya. Sen yoktu ki vurayım.
Benim torun var ya.
He.
Ha? Yoktu ki vurayım.
Buna gittim.
Süleyman içmiyor mu oğlum başka?
Dedi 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 buzdolabı açtı da açtım.
O diyor limit doldu.
Burada pastırma var dedi.
Kefaret almaz onu eve.
Tamam mı? Sen de çıkar dedi. Ben şimdi bana bak.
Ben hür generalım oğlum.
Ben şimdi sen çıkar dedi.
Anam araba.
Sen bir tane getirdi bir tane de bana ver dedi.
Tam numunelik yapıyor ya.
Tamam mı?
Tam numunelik bu ya.
Oğlum burada erkek
Numunelik.
Ağzına durmaz dedi.
olan Önder. Ne karıya şey yapıyor, ne oğlanı ne kızı.
Aynı derisi.
Anası evde valla.
Allah hiç. Umurunda değil dünya.
Yine diyor niye geldin diyor.
Kimin?
Sen her hafta ne işin?
Önder'in.
Ne yapmış? Önder ne yap?
Ne karıyı ne bir şey, hiçbir şey.
Önder.
Anası bakıyor.
Ne yapıyor?
Kim kime bakıyor?
Ne bakıyor yumurta pişirdim yedim geldim kendim ya.
Artist lan bunlar.
Beğenmemişsindir ananın yaptığı şey ok, ok yemeğini devam etsin.
Diyor ben diyor yemek de yedim diyor. E dedim tamam ben
He konuş konuş konuş.
He.
Kayıt alıyorlar.
Yeme ana yemek vermedim sana.
Verdi canım.
Ulan bu içeride.
Ee.
Ulan dönme bu kadar gözünü seveyim.
Ulan sen manyak lan bu. Oğlum bu karı kocayı boşalttı.
o zaman niye yumurta yaptın?
Vallahi karımdan iyi bakıyor.
Ya.
İş, inşallah inşallah karın izler bunu.
Öyle deme. O da tehlikeli.
Bana bak. Oğlum bu karı kocayı boşalttı sen dikkatli ol.
Ha, ben 10 tane karı bulurum ana bir tane bulamam ki.
Hadi.
Ya bu hariç de onu demedim.
Orada haklısın. Ha, Allah doğru.
Ağzın bal yapsın da. Bu çok tehlikeli ha. Vallahi billahi.
Ben bunu da anlamıyorum. E, O yolda 10 tane karı bulursun amına koyayım.
Oğlum ben hanım üzeri gül koklama itmek yaptırma.
Ama yanlış mıyım doktor? Yolda bir tane karıyı çevirirsin gel seni karım yaptım dersin.
Evet o kadar basit.
Ama yoldan bir, bir birisini çevirip de Konuşma lan.
Ha, hep de sana meraklıydı amına koyayım.
bir, tane, bir, bir tanesi gel benim annem ol diyemezsin.
Kapıda ka- kapıda kuyruk vardı değil mi?
Evet.
Bak herkesin bir alıcısı vardır ya.
Doğru söylüyorsun. Her topalın bir kör alıcısı çıkar.
İnş, inşallah izlerler bunu Önderim. İnşallah izlerler.
İyi sen lan. Biz, oğlum biz masayı.
Niye